İyi akşamlar, herkese merhaba. Ekonomik Görünüm'e hoş geldiniz. Ben Hande Demirel. Her cuma olduğu gibi yine vergi ve iş güvenliği konusunda önemli başlıkları masaya yatıracağız. Bu hafta Grant Thornton Türkiye ortağı çok sevgili Ahmet Cangöz benimle birlikte. Ahmet Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok şükür, teşekkür ediyorum. Ve şimdi geçtiğimiz dönemde hem işte tasarrufları artırmak hem iç talebi desteklemek amacıyla bu mevduat ve fon stopajlarında ki e, fonlara daha önce yoktu, sonradan e, konuldu. Onların e, bir e, kaldırılması, düşürülmesi e, tartışması ortaya çıktı. Fakat son e, geldiğimiz noktada e, hatta burada e, Bloomberg H T ve Habertürk ekranlarında verdiği röportajda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz dedi ki böyle bir gündemimiz yok. Hı hı. E, acaba e, stopaj indirimi, indirimi yeniden gündeme gelebilir mi? Çünkü son dönemde bilhassa yani biz tabii ekonomik aktiviteyi çok yakından takip ettiğimiz için burada görüyoruz ki özellikle son iki haftadır yaşanan e, piyasalarda yaşanan çalkantılar e, orada e, işte para piyasası fonlarından önemli miktarda çıkışa ve e, e, dolar tarafına e, girişe e, sebebiyet verdi. E, ve tabii enflasyonla mücadele noktasında da bunlar çok e, e, endişe verici e, durumlar. Dolayısıyla acaba tekrar bu konu gündeme gelebilir mi? Ya da niye bu tartışmalar çıktı? Bir fikir ayrılığı mı vardı? Hani e, var mı duyumlarınız? Nedir öngörünüz?
Evet, yani duyumlarımız ben de gerçekten Bloomberg'ün haberiyle bu konuya e, odaklandım. E, gerçekten de Maliye Bakanlığı ile Merkez Bankası belli bir uyum içinde e, bunu idare etmişlerdi. Türk lirasını güçlendirme paketi çerçevesinde.
Hı hı.
Hatırlarsanız o sadece stopaj indirimlerini vesaireyi değil, döviz cinsinden sözleşme düzenlenmesi, düzenlenmemesi, ödemelerin T L cinsinden yapılması gibi büyük bir paketti o.
Evet, doğru.
Ee, onun e, faydaları olmuştu. Dolarizasyon azalmıştı. E, faiz e, artışıyla beraber e, K K M'ler de çözülmeye başlamıştı. Dolar da belli bir şekilde sabit duruyordu. E, nitekim bu e, tutuklamayla gelişen süreç öncesinde tam yüksek bir e, uyum vardı. Hatta o kadar ki e, menkul mallarda döviz bazından sözleşme yapılmasına izin bile verilmişti daha geçen hafta hatırlarsanız.
Evet, evet doğru.
Yani demek ki rahatlıyordu ekonomi e, politikayı, e, ekonomi yönetimi bu politikanın artık oturduğunu görmüştü. Maliye Bakanlığı da Nisan iki bin yirmi dörtten itibaren böyle çekingen çekingen e, bu araçları vergilemeye başlamıştı. E, fonlarda dediğiniz gibi sıfır stopaj vardı. Bir yıldan uzun vadeli mevduatlarda sıfır stopaj vardı. Onu önce yüzde beşe çıkarttılar, sonra yedi buçuğa çıkarttılar. Şu anda da vadeli mevduatlarda bir yıla kadar olanlarda, daha doğrusu altı aya kadar olanlarda yüzde on beş, Bir yıla kadar olanlarda altı ay bir yıl arası yüzde on iki ve bir yılın üstünde yüzde on. Bu mertebeyi de piyasa satın almıştı. Çünkü para piyasası fonlarında görüyorduk hı hı. neticesini. Mevduatlarda bir şekilde öyle ya da böyle K K M'ler çözülüp T L mevduatlara geçiyordu ee, gibi. Sonra şu anda hisse senedi yoğun fonlarda gene stopaj yok ama diğer fonlarda da en son yüzde ondan yüzde on beşe çıkmıştı stopajlar. Şimdi tabii bir yandan Merkez Bankası'nın faiz indirimine devam etme <coughs> niyeti var. Hı hı. Fakat biraz önce siz de söylediğiniz gibi dolarizasyona doğru eğilim de hızla artıyor. O zaman gözler Maliye Bakanlığı'na çeviriyor. Hiç değilse bir tık olsa bile mevduattaki ve fonlardaki stopajı azaltarak yatırımcının reel getirisini azıcık yükseltmek ve T L'yi hala cazip kılmak mümkün olabilir mi? Bu aslında para politikası açısından kaçınılmaz görünüyor. Fakat niye yapılamıyor? Onu da bize bütçe verileri söylüyor.
Hı hı.
Bu yıl bakıyoruz bütçe gerçekleşmelerine, gelir vergisinin, daha doğrusu bütçe rakamlarına baktığımızda planlamanın şöyle yapıldığını görüyoruz. Gelir vergisinin bir miktar özellikle kesinti yoluyla alınan vergilerin yüksek gelir getirmesi, onun kurumlar vergisinin yaratacağı yavaşlamayı, ki yavaşlıyor son birkaç yıldır görüyoruz. iki bin ikide çok yüksek bir kurumlar vergisi tahsilatı yapılmıştı.
Hı hı.
Oradan beri düşüyor. Mesela iki bin yirmi iki hakikaten rekor bir yıldı. yüzde on sekizini bütün bütçenin yüzde on sekizini oluşturuyordu. En yüksek seviyedeydi kurumlar vergisi. Şu anda iki bin yirmi dört gerçekleşmesi yüzde on. Yani yüzde on sekizden yüzde ona düştü. Bütçede yüzde on iki planlıyor. Keza iki bin yirmi ikide yüzde on iki olan gelir vergisi bu yıl yüzde on altı planlanmış. Bunun da tabii çoğunluğunu bu işte bu tür mevduat, fon gibi araçları vergilemeye dayanmış.
Hı hı.
Bu bunları indirsek bu sefer oradan açık verecek ve bu yine bütçe açığı şeklinde enflasyona baskı yapmaya başlayacak. İndirmesek bugünle mücadele etmekte zorlanıyoruz. Belki yine bir, bir miktar Merkez Bankası'nın belki döviz üzerindeki seçtiği mertebeyi değiştirerek yardım olabilir.
Hı hı.
Bir miktar da Maliye Bakanlığı'nın işte yani buçuklu, yüzde iki buçuk falan indirerek bu uyumu yeniden sağlaması düşünülebilir bence.
Her ne kadar Sayın Yılmaz bunu yalanladıysa da hala ben görüşülmekte olduğuna inanıyorum böyle bir hmm. aracın. Evet.
Peki önümüzdeki günler ne gösterecek hep birlikte e, görüyor olacağız. Peki, şimdi e, vergi tarafında e, dönecek olursak Ahmet Beyciğim, şimdi bir e, izaha davet mekanizması var.
Evet.
E, rahmetli Nedim Bey'le de burada çok kereler üzerinde konuştuğumuz bir konu.
Doğru.
Çünkü çok önemli bir müesseseden bahsediyoruz aslında.
Allah rahmet etsin.
Neden? Çünkü e, hem e, vergi kayıplarını e, azaltıyor hem de aynı zamanda mükellef haklarını koruyor. Böyle bir mekanizmadan bahsediyoruz biz. E, ve e, bu sistem hani vergi incelemelerine ya da daha tatsız noktalara gitmeden sorunları çözmeye yarıyor. Peki ne kadar etkin kullanılıyor? E, şu, şu anda hali hazırda nasıl işliyor? Biraz bilgi alalım sizden.
Evet. E, biliyorsunuz bizim e, vergi sistemimiz, gelir vergisi, kurumlar vergisi beyana dayanıyor.
Hı hı.
Mükellef olarak siz kendi hesabınızı, kitabınızı yapıyorsunuz. Ben şu kadar vergi ödemem gerekiyor diye beyannamenizi veriyorsunuz. Maliye Bakanlığı da bunu kabul ediyor. Size o vergiyi tarih ediyor. Ama tabii sizi inceleme yaparak beyanınızın doğru olup olmadığını kontrol etme hakkını elinde tutuyor. Bunu da vergi müfettişleri kanalıyla yapıyor. E, bu geçen hafta da geçen programımızda da değindiğimiz Vergi Denetim Kurulu raporu var biliyorsunuz. O rapora göre vergi inceleme sayısı iki bin yirmi dörtte kırk yedi bin beş yüz mükellef dolayında olmuş.
Hı hı.
Bu da yaklaşık yüzde bir nokta doksan sekize tekabül ediyormuş. Verilen beyannamelerin demek ki yüzde ikisi aşağı yukarı incelenebilmiş. kırk yedi bin beş yüz tane inceleme yapılarak. E tabi oralardan yapılan tahsilatlar falan o detaya girmiyorum.
Hı.
Şimdi iki bin on altı yılında bir kanun çıktı fakat o çok uygulanamadı. Biraz askıda kaldı. iki bin yirmi yılından itibaren bugünkü haliyle bir ara kademe icat edilmiş oldu. Bu da izaha davet müessesesi. Yani e, vergi incelemesine başlamadan önce Maliye Bakanlığı e, çoğunlukla kendi yapay zeka sisteminden çıkan verilerle e, bazı tutarsızlıkları tespit ederse eğer sizi doğrudan doğruya vergi incelemesine almıyor.
Hı hı.
Hem vergi denetim kadrolarını böylece meşgul etmiyor. E, bazen basit hatalar bulabiliyor çünkü sistem.
Bir de baksanıza yüzde iki diyorsunuz. Çok azını inceleyebiliyor aslında, değil mi?
Çok azını inceleyebiliyor tabii e, ve bu ara kademede şöyle çalışıyor. Mükellefler e, böyle bir tutarsızlık bulunduğu zaman beyanlarında e, izaha davet komisyonu denilen yine vergi müfettişleri tarafından oluşturulan komisyonlara davet ediliyorlar. E, anlat bakalım hani bunu niye böyle diyorlar. Sonra da e, ya size e, ikna oluyorlar anlatımınıza Ya e, diyorlar ki e, gel biz seni incelemeye sevk etmeyelim ama sen bunu kendiliğinden öde.
Hı hı.
E, biz de sana cezalarda falan bir indirim yapalım. E, ya da ikna edemezlerse birbirlerini o zaman incelemeye sevk ediyorlar. İnceleme başlamış oluyor. Peki bunun şu andaki verimliliği ne kadar, ne kadar çok olmuş? Gene onu aynı rapordan görüyoruz. Hı hı. Tabii yeni bir müessese henüz oturuyor yavaş yavaş. Ee, şu anda e, izaha davet e, aşamasında olan yaklaşık on dört bin, on altı bin beş yüz mükellef varmış iki bin yirmi dörtte.
Hı hı.
Bunlardan işlemleri sonuçlananlar yedi bin beş yüz altmış dokuz taneymiş. Yani düşük bir rakam henüz.
Evet.
E, bunların da yedi bin beş yüz altmış dokuz tane mükellefin yüzde on beşi e, incelemeye sevk edilmiş. Demek ki anlaşamamışlar orada.
Hı hı.
E, yüzde otuz yedisi izahı kabul edilmiş. Demek ki orada işe yaramış bu müessese. Yoksa inceleme yapılacaktı.
Hı.
Orada uzun bir sürecin sonunda anlaşılacaktı konu. yüzde kırk sekizi de vergiye gönüllü uyum göstermiş. Yani peki ben bu hatayı kabul ediyorum.
Hı hı.
E, süreci uzatmayalım karşılıklı. Siz bana cezada indirim yapın, ben de bu vergiyi ödeyeyim falan diyerek sonuçlanmış olmuş. Burada ne gibi bir avantaj sağlıyor aslında mükellef? E, cezada indirim sağlanmış oluyor özünde.
Hı.
E, diyelim ki işte bin liralık bir vergi kaybı var. Normalde incelemeye gitseniz bin lira size bu vergi tarh ediliyor. Bir katta vergi ziya cezası dediğimiz ceza kat ediliyor. Demek ki bin lira da oradan size bir ödeme geliyor. Bir de hangi dönemde bunu gerçekten ödemeniz lazımdıysa bugünkü ödeme tarihiyle o tarih arasında bir gecikme faizi hesaplanıyor. E, yapılan işlem gene bin lira vergi kaybı varsa gönüllü uyumda onu ödüyorsunuz. Gecikme faizini de ödüyorsunuz. O ikinci bin liralık vergi ziya cezasının yüzde yirmisini ödüyorsunuz. Yüzde sekseni kalkmış oluyor. Şey bu yani e, ne diyelim menüde bu var e, kabul ederseniz. E, bu tabii gelişecek bir müessese. E, bence de hakikaten e, her iki tarafın e, hem iş gücü kaybını bu tarafında e, gereksiz mesai kaybını önleyebilecek bir müessese. Tabii e, vergi inceleme elemanlarının, oradaki vergi müfettişlerinin, komisyonlardaki müfettişlerin e, belki biraz e, her geleni incelemeye sevk etmek değil de e, bir ön inceleme, küçük inceleme yaparak konulara karar vermesi, daha esnek davranmaları halinde e, ben burada çok verimli bir sonuç alınabileceğine inanıyorum.
Tek Evet, onu düşündüm şimdi size anlatırken.
Rakamların da büyümesi lazım tabii.
Yani teknolojiye çok ihtiyaç var burada ki gerçi o tarafta hani e, vergi konusunda önemli yatırımlar yapıldı.
Evet, tabii.
e, bu anlamda ama hala bile yani çünkü incelenenler çok az.
Doğru. Tabii.
E, bir yani vergi mükelleflerinin toplam verilen vergilerin işte e, mükelleflerin iki bin yirmi dört dediniz değil mi?
Hı hı, evet.
Yüzde ikisi, hatta o kadar bile değil de hadi biz toparlıyoruz.
Evet.
O kadarını inceleyebilmişler. Kaldı ki bu incelemeleri yapanlar da e, yoğun bir mesaiyle bunu yapıyorlar muhtemelen ve diyorsunuz ki hani biraz daha detaylı bakılsa aslında hiç süreçler bu kadar uzamayacak ama belki ona da bir vakit kalmıyor.
Evet. Gönüllü uyum artacak bence tabii.
Evet mesela yani ya da otomatik bir, bir önce vergi izahı mı istenmesi lazım ya da bu e, süreci hızlandıran <clears throat> teknolojik altyapıya mı daha fazla yatırım yapmak lazım bilmiyorum.
Aynen.
Dünyanın geri kalanında nasıl yapılıyor bu iş?
Bir de tabii Hande Hanım şöyle bir sonuç görmeliyiz burada. Eğer elli bin tane vergi incelemesi yapılıyorsa ondan çok daha fazla izaha davetle çözülmüş olan olay olması gerekiyor. Çünkü e, tabii bu bir ön aşamaysa, amaç vergi incelemesini azaltmaksa oradaki elli bin vergi incelemesi sayısı azalmak yerine izaha davetle çözülen olayların çoğalması, yani bugün işte e, üç bin beş binlerden bahsettiğimiz rakamların belki yüz yüz elli binlere gelmesi, o kırk ellisi de incelenmiş olursa o zaman daha adil, daha çok mükellefe değen, caydırıcılığı yüksek bir sistem elde ederiz.
Değil mi? Evet. Hı hı. Olacak ki kırkı ellisi inceleniyor olsun, değil mi? O zaman aslında çok güzel bir mekanizmamız var ama yeterince çalıştırmıyoruz diye özetleyebilirim ben bunu.
Veya alışamadık da diyebilirsiniz. Yeni. Onu biraz zaman tanıyalım.
Peki, peki.
Evet.
Ya ama alışmak için e, aslında e, biraz o tarafın, yani mükelleflerin değil de e, bu konuyu düzenleyenlerin, denetleyenlerin aslında mükellefleri alıştırıyor olması gerek.
Mesela şunu söyleyeyim, orada çok etkin çalıştı sistem.
Mükellef bilemeye, bilemez.
Bu deprem vergileri çıkmıştı iki yıl önce.
Hmm.
Bazı istisnalardan yararlananlara ilave deprem vergisi gelmişti. Onu çok kolay yakaladı yapay zeka. Çünkü baktı ki beyannamede istisna var ama deprem vergisi ödenmemiş.
Hmm.
Hemen çağırdılar onları izaha davete.
Hmm.
Çok fazla tartışacak bir şey yok tabii buradaki maddi bir hata.
Evet, orada çok net olduğu için herhalde.
Ve çok hızlı, evet çok sayıda konu çözüldü orada. Orada işe yaradı.
Evet, o bile bir iş yükünün oradan kaldırılmasıdır da yapay zekaya da nereye kadar güveneceğiz, nereye kadar güvenmeyeceğiz ben ona hala e, emin olamadım.
Evet. Evet.
Çünkü e, bazen e, tuhaf tuhaf sonuçlar da verebiliyor ama burada hani so, e, şeye açık olmadığı için, tartışmaya açık olmayan konularda zaten hani e, yapay zekaya güvenilebilir ve orada e, çok daha fazla e, verim arttırılabilir.
Hı hı. Tabii. İşte bu yapay zekaya insan faktörü katmanın bir metodu aslında izaha davet.
Evet, evet.
Önce yapay zeka buluyor, sonra komisyon soruyor. Niye bu böyle diyor.
Soruyor.
Evet.
Evet, evet doğru. Gelir vergisi beyan süreleri yine uzatıldı galiba en son, değil mi?
Evet, işte o da bunun bir sonucu aslında.
Neden? Bunun nedeniyle de bu, bu, bu nedenle, bayram nedeniyle.
<clears throat> Tabii şimdi Mart ayı normal gelir vergisi beyan ayı biliyorsunuz. otuz bir Mart'a kadar veriliyordu.
Hı hı.
E, kanuni e, süre e, ikisine tekabül ediyordu. iki Nisan'a tekabül ediyordu. Çünkü bayrama denk geldiği için son gün otomatik olarak iki Nisan'a uzuyordu.
Evet.
<clears throat> E tabii şimdi e, devlet idari izin verince e, herkes normalde e, ayın yedisinde işbaşı yapacak varsayımı oldu. Sizin söylediğiniz gibi herkes e, bu tatili kullanmıyorsa da. Ben bugün vergi dairesindeydim. Normalde tabii çok yoğun olması lazım. Bugün beyannamenin son günü, özellikle kira beyannameleri verenler vesaire. Böyle incin top oynuyordu. Kimse yoktu vergi dairesinde. Herkes bu uzatmayı duymuş. Sanıyorum şöyle düşünüyorlar. Niye bir an önce vereyim de işte parayı e, vergi dairesine yatırayım. Onun yerine bekleyeyim, yedisine kadar uzattılar, o zaman vereyim diye düşündüler galiba. Vergi dairesi personeline sordum. Siz e, peki tatil mi yapacaksınız dedim bu sürede.
Hmm.
Yok biz dediler, bekleyeceğiz. Beyanname getiren olursa alacağız. Onun için de biraz böyle gerginlerdi falan.
Hmm.
<laughs> Çok e, hoşlanmamışlardı bu işten. E, böyle bir e, yani kamunun da istisnası var diyelim. Vergi dairesindeki arkadaşlara da Allah kolaylık versin.
Hmm.
Biz de çalışıyoruz.
Vallahi öyle.
Onları teselli edelim. Onlar da çalışıyor.
Ama yine de hepsi çalışmıyordur Ahmet Bey. Onlar şeydir, mutlaka bir nöbetleşe bir usul vardır idari izinde.
Hani biliyorsunuz böyle şey yapıyorlar ya İsmail Bey, bazen hafta sonları bile açık tutuyorlar beyanname kabulü dönemlerinde.
Ha evet. Ha, özel bir dönem diyorsunuz.
Ha.
Ana olabilir tabii.
Tabii şimdi bu özel bir dönem, beyanname kabul dönemi.
Ama her türlü bayram olsa da olmasa da aslında öyle bir durum var.
Hmm.
Onu evet, tabii.
Para gelecek İsmail Bey, niye kapansın kapılar?
Ha,
<laughs>
Onun için hani onların bir özelliği var gerçekten.
doğru, doğru diyorsunuz yani. Var.
Gerçi çoğu şey dijitalize oldu ama yine de tabii eskiden gelen bir personeli bulunduralım yaklaşımı var.
Yine de.
Var.
Evet.
Doğru.
Fazla mesai var mı?
Hı hı.
E vardır herhalde İsmail Bey'in açıklamalarına göre bir e, şey yapılacak diye anladım ben.
Varsa tamam.
Ama şey tabii kamuda için o çok e, anlamlı bir para değil.
Öyle mi?
E, kamudakiler açısından onun için belki böyle özel bir düzenleme, böyle bir e, özellikli bir dönemde çalışıyorlarsa tabii onlara zaman zaman böyle biraz e, farklı düzenlemelerle ilave ödeme yapabiliyorlar ama kamunun verdiği ek mesai ücreti e, oldukça düşük yani çok yapılacak, yapılası değil yani hani derler ya,
Düşük diyorsunuz.
Demek on, on, onun için canları sıkkındı yani.
yapılası, gidilesi değil, ondan moralleri bozuktur Ahmet Bey biraz.
<laughs>
Yapılası değil. <laughs> Peki anladık biz.
Evet.
Çok net anladık. Çalışan herkese Allah kolaylık versin ne diyelim. Ee, ama işleyen demir ışıldar diye de kendi kendimizi e, motive edelim.
Doğru.
Peki var mı ekleyeceğiniz? E...
E, tabii ödeme süreleri de uzamış oluyor.
Hmm, evet.
E, bu enflasyonist ortamda ben de tavsiye ediyorum.
E, zaman
Bekletin para piyasası fonunda pazartesi ödeyin diyorum.
son gün ödeyin diyorsunuz.
<laughs>
E, öyle. Gerçi para piyasası fonlarından da bir kaçışlar bir şeyler oldu geçen hafta ama bilmiyorum, stopajı e, indirtseydiniz zamanında Ahmet Beyciğim olurdu.
O da var. Tabii neye yatıracağımızı da bilmiyoruz. O zaman verin kurtulun diyorum yani.
<laughs> O zaman verin kurtulun.
<laughs> Yani bir yatırım aracı yok, alternatif, verin kurtulun.
Evet, evet doğru, doğru.
Evet.
Peki. Ee, şimdi e, şu e, vergi e, şeyine bakalım, gelirleri kısmına. Yani hı hı. işte bütçeyi konuşuyoruz sıklıkla. Yani gelirler tarafını arttırmak gerektiği e, ortada. Ama mevcut işte e, yüksek enflasyon ortamı, e, bir, bir miktar durgunluk onunla birlikte. E, yani biraz toparlanıyor derken e, şimdi yine bir duraksamaya geçtik. Nihayetinde bütün bunlar acaba vergi tahsilatında herhangi bir probleme sebep oldu mu ya da olabilir mi? Özellikle K D V ve Ö T V gibi dolaylı vergiler tarafında e, hali hazırda bir tahsilat sorunu var mı ya da olabilir mi? Ne diyorsunuz?
Şimdi K D V'de, Ö T V'de bunu tahakkuk ettirebiliyorsanız tahsilat problemi olmuyor zaten. Bu vergilerin güzelliği burada.
Hmm. Evet, doğru.
Hatta vergi e, terminolojisinde vergi anestezisi diye bir şey var biliyorsunuz. Vergi anestezisi demek aslında mükellef vergiyi fiyatların içine yedirildiği için dolaylı vergilerde yani fark etmeden böyle kendinden geçmişçesine ödüyor.
Evet.
Onu e, ifade ediyor.
Ben bakıyorum ne kadar K D V ödediğime hep <laughs> fişlerde.
Tabii. E,
Ahmet Bey, bu anestezi işini sanki çok iyi biliyorlar uygulayıcılar bence.
evet işte hatta onun karşıtı da mali aldanma diye gene bir kavram var. İşte bu ikisi kardeş.
Hmm.
E, vergi anestezisi altında olduğunuz sürece bu e, vergiler tahsilatında problem yok. Toparlanıyor. Halbuki dolaysız vergilere daha fazla direnç var. Biraz önce bahsettiğimiz gibi işte hemen vergi dairesine bile gitmeye veriyor üç gün sonra ödeyeyim diye.
Tabii. Evet.
O, o vergileri toplamak bu nedenle daha zor. Bütün yani mali idareler de yüklenebildikleri kadar bu sebeple şeye yükleniyorlar. Dolaysız, dolaylı vergilere, yani K D V'ye, Ö T V'ye.
Hmm. O zaman yanlış sordum ben soruyu size. Or- orada bir problem olması artı artmış olabilir mi diye sormam lazımdı.
Şimdi ama şöyle, bu, bu hani ya bu evet mükellefle e, vergi dairesinin arasında değil de bu o, bu vergilerin e, tahsilatı ekonomik gelişmelere daha çok bağlı.
Hmm.
Ee, örneğin ben hep şeye bakıyorum, yani çok sayıda vergi var biliyorsunuz.
Doğru.
Ee, bir e, bütçe rakamları elime geldiğinde üç tane ana başlığa bakıyorum.
Hı hı.
Bir tanesi işte gelir ve kazanç üzerinden alınan vergiler. İçinde gelir vergisi var, kurumlar vergisi var temelde.
Hı hı.
İkincisi dolaylı dolaysız vergiler diye değil, onun bir alt kıvrımı, çok çok alt kırılımı değil ama hemen bir alt kırılımına bakıyorum. O da nedir? Dahilde alınan vergiler, K D V, Ö T V e, ve e, uluslararası ticaret üzerinden alınan vergiler.
Hı
İşte gene gümrük vergisi ve ithalde alınan K D V.
hı.
Şimdi bu ikisi e, genelde yani dahilde alınan e, dolaylı vergilerle ithalatta alınan dolaylı vergiler aslında bizim bütçemizin yüzde ellisi civarında dalgalanır hep.
Bazen e, dahildeki öne çıkar, bazen uluslararası ticaretteki öne çıkar. O da neye göre?
Evet.
Döviz kurları arttığında e, kısa dönemde bir miktar o şeyleri artmış görürsünüz, ithalat vergilerini. Ama kur artınca da ithalatın kendisi azaldığı için hemen orta vadede gerilemeye başlar. Keza enflasyonla beraber ilk aşamada dahilde alınan vergiler, K D V'ler, Ö T V'ler artar. Sonra o yüksek enflasyonun getirdiği satın alma gücü zafiyeti nedeniyle e, o orta vadede tekrar dönmeye, düşüşe başlar.
Ben de vergi anestezisi altındayım. Çünkü süre bitmiş, farkında değilim.
Öyle mi?
Ahmet Bey güzel güzel anlatırken dinliyorum yani. Bir anestezi de bana yaptınız burada.
Evet. Yaptık bu arada.
Bölüyorum sizi, kusura bakmayın.
Rica ederim.
Haftaya bir sonraki konukluğunuzda kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam. Siz anestezi altında kalmaya devam edin.
Ben anestezi altında kaldım vallahi, program bitmiş haberim yok.
Haftaya devam edelim.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ahmet Cangöz ve İsmail Sevinç'le birlikteydik. İsmail Beyciğim, Ankara'ya çok selamlar. Bu vesileyle her ikisinin, ikinizin de Ramazan bayramını kutlarım efendim.
Teşekkürler. Evet, seyircilerimizin de kutluyoruz, sizlerin de kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Biz de evet seyircilerimizi de kutlayalım.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. O zaman ekonomik görünümün sonuna geldik. Bir reklam arasına gidelim, sonra küresel piyasalarda buluşacağız.